Bekle. Çok sağlam, çok garanti. Ah. Yakalıyordu ama ağzından kaçırdı. Aport. Hadi kızım. Hani? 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 Hani bakayım? Hani? Hani bakayım? Hani bakayım? Hani bakayım? Hani? Hani? Lady. Burada. Burada. Hani bakayım? Hani kızım? Aferin. Başka kuş varmış orada ya. Başka kuş da varmış. Gel Lady. Gel. Gel, gel, gel. Hani bakayım? Hani kızım? Hani kızım? Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Gel, gel. Gel, gel bak, gel. Gel güzel kızım. Gel, gel, gel güzel kızım. Gel kızım. Gel. Aferin, aferin, aferin. Aferin. Aferin güzel kızım. Aferin. Aferin. Aferin güzel kızıma benim. Aferin güzel kızım. Aferin güzel kızım. Aferin.